Ben bir ortamda muhabbetten daraldım mı, bir de benim üzerime çok geliyorlarsa bir tartışma konusunda vesaire, bir salın beni ya derim. <laughs> Bir salın beni. İYİ Parti lideri Dervişoğlu da öyle bir salın beni dedi ki, Apo'yu salın anlamına da gelir. Yani uğraşmayın. Bahçeli'yi de salın gitsin <laughs> anlamına da gelir. Herkes istediği gibi anlar. Ama bu laf Bahçeli gerekirse 3 arkadaşımı alır ben giderim İmralı'ya görüşmeye Apo'yla lafı üzerine denildiği için ben salınacak kişi <laughs> olarak Bahçeli'yi algıladım. Ama ne boşuna çene yapıyorsunuz. Apo'yu salın siz de kurtulun biz de kurtulalım. Yalandan lafı dolandırmayın anlamı da çıkmıyor değil. Tam böyle double meaning de yapmış Dervişoğlu bilerek ya da bilmeyerek. Aslında bu lafın aslı sal ipini gitsin demek. O şekilde. Orijinali o. Yani ipini birileri elinde tutuyor. Birilerinin kuklası anlamına da geliyor. Şimdi tabii partisini yeniden toparladığını gördüğümüz Dervişoğlu'na açılım komisyonunda, meclisteki açılım komisyonunda yer almaması, APO'nun muhatap alınmasına tepki göstermesi vesaire ortaya bir diğer partilerden, meclis partilerinden farklı koyduğu için ortaya puan kazandırıyor bence. Yani İYİ Parti'nin çekirdek kitlesi zaten bu açılım veya APO işlerine toptan alerjili. Ama şöyle bir olayımız var ki AKP'nin de CHP'nin de MHP'nin de seçmeninde bu işlere APO, MAPO, açılım açılım işlerine AKP'de de MHP'de de CHP'de de alerjili kesimler var. Alerjili bir seçmen tabanı da var oraların. Ulusalcı belki. Sanki arada bir böyle ufaktan milliyetçi çakışlar bence İYİ Parti'ye zaten var olan milliyetçi tabanının vesaire üzerine ek seçmen de getiriyor. Yalnız tabii burada dozajı da iyi tutturmak lazım. Çünkü Dervişoğlu Partisi'ni merkez sağa oturtmak istiyor. Atatürkçü bir merkez sağ yeniden oluşsun istiyor. Çok güzel bir hedef bu. Yani Demirel'in DYP'sini istiyor mesela. Ve Adalet Partisi'ni istiyor mesela. Doğru, güzel. Atatürkçü bir merkez sağ. Hakikaten var. Yani CHP'nin bugün giden pek çok oylar işte İzmir şu bu kale male diyorlar ya, hepsi merkez sağın kalesiydi. Onlar hep Atatürkçü olduğu için CHP'ye kaydılar. Merkez sağda eski Adalet Partisi'ni vesaireyi göremedikleri için. CHP bunu ne kadar hesaplıyor ben hala emin değilim. Şimdi MHP'nin milliyetçi tabanında varsa yarattığı hüsran Bahçeli'nin ve orada oluşabilecek kaçaklar da varsa bütün bunları yakalamak ve kendi saflarına, İYİ Parti saflarına bu seçmeni katma fırsatını da kaçırmak istemiyor bence Dervişoğlu. Siyaset yapıyor.
Çünkü Bahçeli gerçekten kendini aştı ve bir görüşe göre AKP ve Erdoğan bile Bahçeli tek taraflı olarak APO açılımı yapınca ona eli mahkum kaldı. Aslında çok da hoşlanmadı ve bu işlerin AKP oylarını zedeleyebileceği endişesini yaşıyor. Bahçeli ise 3 maymunu oynamayın, ben alır 3 kişi giderim diye sıkıştırdıkça sıkıştırıyor. Vallahi tam bir işteki squeeze gibi. Sıkıştırırsın ki öbür taraf elden bir kağıt kaçar, sonra onu da alırsın falan filan. Vallahi ben Godot'u bekler gibi Bahçeli'nin ne zaman AKP ile ipleri atacağını çok bekledim. 10 yıl oldu. Bir yerden talimatlar almış gibi bu tarz çıkışlar yaptığını düşünenler de var ama ben hep Bahçeli'nin kafasının farklı çalıştığını düşündüm. Devlet aklıyla da hareket ediyor olabileceğini düşündüm. Mesela Bahçeli, Ecevit hükümet edemez şekilde, o çok sevdiğimiz Ecevit hükümet edemez şekilde hastalandığında koalisyondan çekilircesine erken seçim istediğini söylemiş, bir dönemi sona erdirmişti. Şimdi olaya tekrar bakacak olursak, evet, Ecevit hakikaten çok hastaydı. Gönül isterdi ki kendi çekilsin. Bence Bahçeli kendi partisi adına da harakiri yapmıştı ama bir yandan da ülkenin başbakanı hasta haliyle koltuğunda oturtulmak istendiği için de kukla haline geldiğini görmüştü. Buna karşı tavır almış, olayın gitmeyeceğini görmüştü. Fonda da ekonomik bir kriz vardı başbakan hastayken. Yani sağlam bir iktidar gerekiyordu. Öyle gördü diye düşünüyorum. Neyse, olan oldu. Tüm koalisyon partileri parlamento dışında kalarak inanılmaz bir seçim yenilgisi aldılar. Ve AKP geldi iktidara. Bahçeli bu işi bilinçli yaptı diye düşünenler de oldu ama AKP'nin son 10 yılını unutup bir ilk 10 yılına bakarsak Kemal Derviş politikalarını da ekonomideki bozmayarak ekonomiye bir soluk aldırdığını, ülkenin refahının arttığını görebiliriz. Ha gene eleştirebilirsiniz her şeyi sattı, etti, metti diye ama o o kadar basit değil. Tabii yani bu işte dünya konjonktürü ve dünyada dolaşan serseri paranın kendisine güvenli, paraya para katabileceği adresler arayıp sıcak paranın Türkiye'yi kendisine üst seçmesinin de faydası oldu. Konjonktür de uygundu. AKP hakikaten şanslıydı. Ama sonuçta TL'den 3-0'da atılınca dolar ile TL'nin eşitlenmesinin eşiğinden bile döndük vallahi ya. Ne güzel günlerdi onlar. Böyle bakınca aslında Bahçeli'nin MHP'yi de feda eden erken seçim harakirisinin memlekete faydalı olduğu da söylenebilir. Daha sonrasında Kılıçdaroğlu'nun da katkıları ve Ekmeleddin fedakarlığıyla, CHP'nin ve Kılıçdaroğlu'nun Ekmeleddin fedakarlığıyla MHP'yi yanına çektiğini gördük. Bahçeli'nin AKP'ye karşı çok sert olduğunu da gördük.
Ama ne olduysa Kılıçdaroğlu'nun MHP'yi kazanma hamlesi olarak düşündüğü Ekmeleddin işi bir faciaya dönüşüp de CHP-MHP izdivacı da tutmamaya başlayınca karşımıza bir başka Bahçeli çıktı. Herkes ne oldu bu adama derken ben olaya farklı baktım. Bir anda AKP'ye dümen kırdı. Çünkü AKP Demirtaş'ın başında olduğu Kürtlerin partisi HDP'yi yanına çekmek ve Cumhurbaşkanı olmak için Türkiye'nin şaftını kaydırabilir kaygısına kapıldı Bahçeli. <coughs> Gerçi Demirtaş İmralı'ya başkan yaptırmayacağız diye işte başkan yaptırmayacağız diye Erdoğan'a posta koydu vesaire ama Bahçeli yine de işi şansa bırakmadı. AKP ile o dönemki HDP'nin, DEP'ni artık hep adlarını karıştırıyorum, izdivacını engellemeye çalıştı. Açılımı da engellemeye çalıştı. Orada bir zarar gördü. PKK'nın o zaman bir kalkışmaya doğru gideceğini gördü. Hakikaten sonrasında da oldu onlar biliyorsunuz. O açılım sürecinde adamlar işte <laughs> ordu nizamiyelerinin karşısında siper kazıyorlardı. Ses çıkarılmadı. Seçime gidilerken Kürtlerden oy alacağız diye. Yaşadı bunlar Türkiye'de. Yani bir gecede Kürt Partisi'ni boş verin, MHP olarak onun boşluğunu biz doldururuz dercesine AKP saflarına geçmeye soyundu Bahçeli. O sırada Akşener'in başını çektiği, Akşener'in MHP'yi ele geçirme hamlesine de set çekecek şekilde safını değiştirdi. Yani bir de onu engelledi. MHP elinden gitmişti, Akşener almıştı. Onu da engelledi. Yargıdan çevirdi. AKP yargısından. Yani hem AKP'yi Kürtlerin elinden aldı hem de MHP'sini Akşener'den geri aldı. Tam bir çifte vuruş. Bu arada Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi diyerek de 15 Temmuz malum darbe girişiminden sonra AKP ile ittifak ortaklığını tamamen ilan etti. Ben o günden bu yana Bahçeli AKP'nin de ipini ne zaman çekecek diye <coughs> Godot'yu bekler gibi bekler oldum. O Godot gelmiyor biliyorsunuz. Çünkü Türkiye'nin şaftını kaydırmasından korktuğu AKP'yi kendince kontrole almıştı ve adım gibi de biliyordum ki Bahçeli herkesin sandığı kadar çok AKP'den haz etmiyor. Ben hala öyle düşünüyorum. Seviyor numarası yapıyor, kendince kontrolde tutuyor, devletin nizamını korumaya çalışıyor diye düşündüm hep niyeyse. Ve Bahçeli malumunuz yeni bir sürpriz yaptı. Ama ne sürpriz? Tam ters çaktı. Birinci açılım için dediği lafları bir anda yuttu. İnanılması güç PKK ve APO açıklamaları yapmaya başladı. Hala da yapıyor.
Kabaca baktığımda PKK zaten ilgisini Suriye'de devletleşmeye ya da özelleşmeye, orada bir şeyler yapmaya, devletimsi şeylere taktığı için kafayı, ilgiyi oraya kaydırdığı için Türkiye'deki terör de bitmişti. Elini buradan çekmişti. Artık Türkiye ilgisini kaybetmişti. Ama tabii ki bu değil demekti ki ileriki yıllarda iş daha yeniden kabarmasın. Şu anda Suriye'yi bir halledelim derdinde, sonra öbür tarafa bakarız diye de düşünüyor olabilir. Ben olsam öyle düşünürüm. Öyle düşündüklerini sanıyorum. Bahçeli bir anlamda bu kez konjonktüre uygun gördüğü için biraz da ben feragat edeyim de bu iş tamamen kapansın diye düşünmüş olmalı ki, kimilerine göre stratejik hata. Neyse, öyle düşünmüş olmalı ki hepimizi dumura uğratmaya başladı. Yani keşke her şey bitse, Apo da bana kalsa ittir olup Suriye'ye falan göndersek de gitse de kurtulsak. Yani bir terör musibetinden ilelebette kurtulsak. Niyeyse Bahçeli bu noktaya gelmişken İYİ Parti dışında tüm meclis partileri olsun bitsin havasındayken bu iş artı açılım açılım. Bir türlü de bu işin sonu gelmez oldu arkadaş. Bahçeli ikna oldu, AKP olmuyor gibi. Yani Bahçeli hala ısrar sürüyor ve AKP nedense Demirtaş'ı bile salıvermekte elini zorluyor. Bırakın Apo'yu tartışmıyoruz. Demirtaş'ı ya. Siyasi tutuklu, terörist değil sonuçta. Nasıl olacak bu iş? Benim anladığım AKP'nin kurucusu da olan eski Milli Eğitim Bakanı dostum Hüseyin Çelik'in analizindeki gibi Bahçeli bir emrivaki yapmış olabilir. Öyle diyor Hüseyin Çelik. Ve CHP'nin en birinci parti olarak AKP'yi %30 barajında korumayı başarıp bir adım daha ilerleyemediğini de görerek Ecevit'e yaptığını <laughs> Erdoğan'a da yapmayı düşünüyor olabilir. Bu da benim tezim. Yani açılım işiyle ve APO'nun salıverilmesi işiyle acaba AKP'nin sonunu getirebilir miyim? Ben de bu arada harakiri yapıyorum ama onu da sonunu getirebilir miyim diye düşünebilir mi? Olabilir. Vallahi bilemiyorum ama. Ama Bahçeli bu ülke için kendi bildiği yolda hem yani kendisine hem de partisine çok rahat harakiri yaptırabiliyor. Geçmişte örnekleri var. Vatan sağ olsun diyebiliyor. Ne dersiniz? Benim Godot acaba bu kez geldi mi?